Oruç kalkandır. Oruç nefsin isteklerine, arzularına karşı duran bir kalkandır. Oruç bir sabırdır. Bizi sabra alıştırır. 30 gün boyunca üzerimize aldığımız bu kalkanı eğer güzel şekilde, en iyi şekilde götürebilirsek belki bizi 11 ay boyunca koruyan bir kalkan hükmüne geçecektir. Oruç sabırdır. Musibetlere karşı, sıkıntılara karşı, öfkeye karşı sabırlı olmaktır. İş yerinde, evde, dışarıda insanların anormal davranışlarına karşı, insanların hatalarına karşı sabredebilmektir. Özellikle metropollerdeki kardeşlerimiz, insanların kalabalık olduğu şehirlerde oturan kardeşlerimiz, orucu sabrın zirvesi olarak bilecekler ve oruçlu olduklarını asla unutmayıp insanlara müsamaha gösterebilecekler. O yüzden bu 30 gün boyunca sabrı en güzel şekilde kuşanıp Ramazan'ı kalkan bilmek, orucu zırh bilmek Müslümanın en büyük vazifesi olmalıdır. Bir çocuk bizi kızdırabilir, bir iş arkadaşımız bizi kızdırabilir ama biz ona kesinlikle oruçlu olduğumuz için herhangi yanlış bir ifadeyi kullanmamalı, orucumuzdan en yüksek derecede istifade etme yoluna gitmeliyiz. Ve diyoruz ki, ey Ramazan hoş geldin, 30 gün boyunca seninle beraberiz ve beni yetiştir ve beni sabra alıştır. Seninle diğer 11 ayı en güzel şekilde yaşamak için mücadele edeceğim. Ve Ramazan sonrasında da pazartesi ve perşembe günleri yine seninle olacağım. Ey oruç, ey sabır ayı hoş geldin, sefalar getirdin.